Merhaba arkadaşlar, web sitesinin yapımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. 01 HTML klasörümüzü Visual Studio Code ile açalım öncelikle. Baştan önce bir önceki videomuzda Movie App uygulama 1 yapmıştık. Yüzüklerin Efendisi şöyle. Gördüğünüz gibi. Tabi videomuzda şu an yeni bir başlık etiketlerini inceleyeceğiz. Bu videomuzda böyle gelelim buraya, header tags.html isimli bir klasör oluşturduk. Bu klasörün önce içerisine öncelikle şöyle bir ünlem koyuyoruz ve enter'ladığımızda doctype'ımız bizim için oluşuyor. Yani Mnet bizim adımıza HTML iskeletini oluşturuyor otomatik olarak. İlk olarak şuradaki title'ımızı değiştirelim. Bir önceki videomuzda title'ımızı bahsetmiştik ne olduğunu. Onu da bir önceki videomuza gidip hemen izleyebilirsiniz. Header tags yazıyorum ve kaydediyorum. Gelip bakalım şu an yaptığımız ne oldu? Header tags. Gördüğünüz gibi sol üstte olduğu gibi header tags sayfamız boş. Çünkü daha body etiketi içerisine şimdi gireceğiz H1 etiketleriyle. H1 diyorum. Lorem diyorum ve otomatik bize text dosyasını kendisi oluşturuyor. Gördüğünüz gibi hem kalın, piksel olarak büyük ama çok uzun. Tabii biz böyle bir şey istemiyoruz. Lorem 5 diyerek enterladığımda kaydediyorum ve gördüğünüz gibi yazımızı küçülttü burada. Peki sürekli öyle yapmak zorunda mıyız? Şuraya hemen lorem 5 yazıp enterladığımda normal yazdığımızda ne farkı var? H1 etiketiyle hem kalınlık olarak hem piksel olarak bir farklılık var. Peki H2 ile H1 etiketleri arasında ne fark var? Hemen ona da bakalım. Şöyle hemen lorem 5 yazıyorum yine. Kaydettim ve geliyoruz. Font olarak aynı ama piksel olarak şöyle bir hemen inceleyelim. Bu H1 32 piksel iken H2 etiketimiz 24 piksel ve normal etiketimize bakalım, kendi hiçbir şey içine yazmadığımızın. Onun fontu şu an burada gözükmüyor ama şöyle seçeyim. Bunun şu an normal bir şey yok. Normal bir yazı şekli olarak gösteriyor. Büyük ihtimal 16 pikseldir. Şöyle sürekli bunu böyle yazmayacağım. Ben şuradan kopya yapacağım. Ama tabii siz kendi sitenizi oluştururken farklı farklı yazılar içeri ekleyeceğiniz için, değiştirmeniz gerekeceği için daha hızlı olacağı için H1 H2 olarak enterladığınızda daha hızlı şekilde yazarsınız. Bir tane daha koyduğumuzda tamam olacak. Şöyle C3 4 5 6.
H5 fazla silmişim. Şöyle kaydettiğimizde gördüğünüz gibi geldi, bu şekilde gittikçe küçüldü. Hatta bizim normal yazdığımız yazının daha küçük. Peki biz sürekli bunu bu şekilde yazacak mıyız? Hayır. Şunu şuradan şöyle siliyorum ve P etiketimizi buradan oluşturuyorum. Buraya lorem 5 diyorum ve enter'ladığımızda kaydediyorum ve geliyoruz sitemize. Farklılık olmadı. Sadece aşağı yukarı yaptı. Boşluk bıraktı sadece, bu kadar. Kendisi otomatik standartlarını oluşturuyor. Buraya geliyoruz. Boşluk bırakıp style yazıyorum. Enter'ladığımızda şu aşağıda gördüğünüz gibi font size diyoruz. Şu anlık bu kadar yeterli. Şuraya geliyorum ve buraya 32 piksel yazdım ve kaydettim. Geliyorum sitemize. Gördüğünüz gibi ikisinin de pikseli aynı oldu. Şöyle hemen bakalım isterseniz. Google'un tanımlamıştır şu an. Bakın 32 piksel olarak hemen gördü. Peki buna gelip incelediğimizde bu da 32 piksel. Kalınlık farkı var. Kalınlığı nasıl ekleyeceğim? Buraya gelip bir boşluk bırakıyorum. Buraya font, araya bir kısa çizgi, white, yanlış yazdım, white 2.7. Siz de belki otomatik olarak yapabilirsiniz. Şu an ben de otomatik olarak yapmadı. Şöyle kaydettiğimde font olarak aynı olmuş bulunacak şu anda. Gördüğünüz gibi. Tabi bunlar SEO'ya giriyor. SEO etiketlerini öğrenme bir önceki videomuzda demiştim hani o videoda öğrendiyseniz, araştırdıysanız tabii ki şu an yani işinize yarıyor. Yaramıyorsa şu anda buraya bir SEO header etiketleri deyip bir arattırıyoruz. Ben şuraya hemen ilk siteye giriyorum. Video öncesi tabii ki de şöyle bir az çok araştırdım. Gördüğünüz gibi ne demiş? Heading etiketinin yanlış kullanımları ne demiş şurada hemen? 1 adet H1, 4 adet H2, 4 adet H3 nokta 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 bulunması gerekiyor ifadesidir. Gerekmiyor. İstediğiniz kadar H1, istediğiniz kadar H2 etiketini kullanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yoktur. Google yine sizi ön sıralara alacaktır bu şekilde. Bu yanlıştır. Şurasında şöyle bir örnek yapmış. Hemen bize bu örneği isterseniz şuraya alta şöyle bir boşluk bırakalım. Hemen yapalım. H1 etiketi yapalım. Enter'la. H1 etiketi migren olarak bir hemen yazalım biz de. Migren. H2 migren belirtileri demiş. Şöyle bir boşluk daha bırak. Şöyle bir H2 Migren belirtilere şöyle bir küçültelim. Daha rahat okuyabilmemiz için. Şöyle yapalım. Migren belirtileri bir alt başlık daha yapmış. H2 olarak enterlayalım. Migren tedavisi olarak H3 etiketleri altına şöyle boşluk bırakalım. H3 etiketinde ilaç. Şöyle. Şuradaki B'yi de hemen büyüteyim, kusura bakmayın. Büyü. Heh. Yine H3 etiketi içinde botoksu tedavi demiş. Hemen onu da yazalım. Tekrar bir aşağı aşağı iki boşluk bırakıp, tabi bu bunun içine almayacak. Şu an kendisi hemen otomatik bir içine aldı. H2 migren çeşitleri. Şunu hemen yukarı alayım. Enter'ladım yanlışlıkla. Şöyle kaydediyorum ve geri sitemize geliyoruz ve gördüğünüz gibi aşağıda bu şekilde başlıkları altına aldı. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Discord adresimizi açıklamalardan ve Dainki sitemizde açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.